Herkese merhabalar arkadaşlar. Brawl Stars'ta bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni Emz kostümümüzü açıyoruz arkadaşlar. İlk onu açalım.
I'm only here for the trophies.
Uzun zamandır Brawl Pass almıyordum ve aldım arkadaşlar. Sokak Modası Emz kostümünü açtım ve şimdi seçtim arkadaşlar. Oyuncu simgesi geldi. Emz'in emojisi geldi arkadaşlar ve efsanevi açıyoruz. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Açtım arkadaşlar ve evet, hiper şarj geldi. Karakter de çıkabilirdi aslında. Fulllemeye çalışıyorum çünkü karakterimi. Bu da gördüğünüz gibi bayağı ben ilerledim. Bir tane karakter kaldı arkadaşlar.
Life is a box of brawlers.
O da çoğalacaktır güncellemeyle. Şimdi Emz'i deneyebiliriz arkadaşlar. Brawl Pass'ta açılan kostümümüz Emz'i deneyeceğiz bakalım. Emz'i bir bulabilirsem deneyeceğim arkadaşlar. Emz nerede tam olarak? Emz yok. Ha, burada, tamam, buldum. Maxlayabiliyorsak maxlayalım arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
Güzel. Maxlamış da olduk. Emz'imizi alabiliriz artık.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Gördüğünüz gibi Emz kostümümüz var. Çok fazla ses efekti geldi bana. Tamam. Biraz daha rahatladı oyun. Bekleyelim bakalım. 6'ya 6 buldu. Sanırsam tek hesaplaşma. Emz oynayabilir miyim bilmiyorum. Yok, değilmiş. Bu şey sanırsam arkadaşlar. Neydi onun adı? İnsanların yaptığı şeylerde takılı kalmış oyunum. Neyse. Emz'i bir deneyelim. Çok güzel atışları var. Böyle şey varmış. Bu arada emojisini deneyemeyeceğim ama yeni sezon emojisini gösterebilirim. Şöyle. Bu yeni emoji arkadaşlar. Şu da yeni sprey arkadaşlar. Dislike spreyi geldi. Dislike emojisi geldi. Bir dakika, gösteremedim. Şöyle göstermiş oldum arkadaşlar. Bir tane dislike emojisi de var. Onun yanında gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz toksiklik yapmış olabiliriz takıma karşı. Şöyle bir beğenme emojisi atalım. Çok da güzelmiş Emz'in etrafında dönen şeyler. Gerçekten güzel arkadaşlar. Güzel bir kostüm diyebilirim ben size. Güzel bir kostüm. Gayet iyi bir kostüm arkadaşlar. Bir şöyle bakalım Emz'in kostümüne arkadaşlar maçta. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Arkası da böyle. Böyleymiş arkadaşlar tam olarak.
Güzel. Pek bir şey yapamadık sanki ama olsun. Ben ultiyi attım arkadaşlar. Gerisi artık bizim takımda. Güzel. Ulti ile adamı indirdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz daha şeyim olsaydı ben bunu tam max yapacaktım. Güzel. Hadi bakalım. Gol atmaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı zor harita yapmış. Kim yaptıysa eline sağlık diyelim ve devam edelim. Kimin yaptığını da bilmiyorum. Neyse. Güzel gidiyorduk aslında. Gayet iyi gidiyorduk ama olsun. Tamam. Adam geliyor. Bunun farklı renk seçenekleri de var da almaya gerek duymadım. 80 liraydı arkadaşlar Brawl Pass Plus. Biraz pahalıydı. Sadece Brawl Pass aldım. O da 60 liraydı. Neyse arkadaşlar. Kazanmış olduk. Bu şekilde göstermiş oldum arkadaşlar size. Emz'i kostümünü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolara kadar görüşmek üzere. Bugün Brawl Pass'ı fulllemiş olduk.